Ay hadi bak hala ayaktasınız, yanıyor. Sucuklu yumurta soğutmadan yiyin hadi bakayım. Hadi otur çocuğum hadi. Hadi hadi bakalım. Ay yani. Huh. Oh. Ya oğlum bak ne diyorum biliyor musun? Yani sen de bana böyle bir Nuran gibi akça pakça bir kız, böyle sessiz sakin güzel bir kızla evlensen de bir gelin olarak getirsen diyorum.
Anacığım ya gene başlama sabah sabah. Gözünü seveyim şurada kahvaltı yapıyoruz ya.
Allah Allah, bunlar sırayla mı oluyor oğlum? Yani ben bu çocuğa hiç kimseyi beğendiremiyorum kızım. Geçenlerde gittim ben bu kömbeci İsmet'in kızını gösterdim. Beğenmedi. Ondan sonra kalktım gittim Çarıkçı Bahriye'nin kızını gösterdim. Onu da beğenmedi. Yani bu kimseyi beğenmiyor. Kasabada kız kalmadı. Ne yapacağımı bilmiyorum yani.
Anacığım bak bu böyle olmaz. Tamam mı? Onun zamanı gelince olur her şey ya. Sen beni sevmiyor musun ayrıca? Beni ev vermeye çalışıyorsun hemen.
Ne alakası var? Ben seni seviyorum o yüzden zaten yapıyorum. Bak Kadir'e bak. Kadir'e bak, biraz ondan örnek al değil mi? Bak çocuğum o mu ona kaçtı, o mu ona kaçtı, o mu onu kaçırdı. Hiç önemli değil yani, problem yok. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen gönlünü kaçıraydın pek şey etmezdim de. Ama Nuran öyle mi? Nuran öyle mi? Akça pakça kız, güzel kız, akıllı kız. Değil mi? Nazik kız, eli var ağzı var dili yok.
Ya sırası mı şimdi Hatice teyze ya?
Niye bunlar sırayla mı oluyor çocuğum? Ha? Sırayla mı oluyor evladım? Yumurtanı niye soğutacaksın? Yumurtanı niye? Hem ayrıca bak ne diyorum. Nuran hiçbir şekilde sana saygıda kusur etmiyor. Değil mi? Yani her istediğini yapıyor. Ağzı var dili yok diyorum kızın, değil mi? Bak sana söylüyorum. Sen de ona karşı saygılı olacaksın, anladın mı? Eğer en ufak bir üzüntüsünü yaparsan vallahi seni paralarım. Ona göre paralarım yani. Oğlum hayırdır, elin ayağın oynaşta? Niye senin de elin gözün oynuyor yerken? Ne oldu? Bir şey mi çeviriyorsun siz gene?
Yok. Yok Hatice teyze, benim fırına gitmem lazım. Bir sürü iş güç var, ben gideyim.
Ha Kadir, ben de bir çarşıya çıksam eksikler var ya onları alırım.
Olur olur git. Hadi eline sağlık.
Bir şey yemedi bu çocuk da gidiyor. Allah. Oğlum bir şey yiyeydin ya. Ye. Oğlum ye.